Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir V kesilmiş. Burada V. Bu bir deve gibi arkadaşlar. Normalde de kafası deve. Kevenin içine kadar gidiyor. Ayağıma batıyor şöyle. Biraz çekebilsem bakın. İçeri gidiyor. Bu deve orasına V kesilmiş. Burada altta tünel sistemiyle girilen büyük bir odalar var. Şurada zamanında bir kazılma olmuş, çökme olur gibi kaya bloklarını görüyorsunuz. Kesme kayaları. Net belli. Bu mükemmel bir işaret arkadaşlar. Çok süper bir işaret yakaladık. Şimdi burayı ben zirve bir alan taramayla bakacağım. Bakın yukarıdan geleceğim. Gel istersen buradan böyle çekelim. Çevre gözükmesin. Şu şekil çekelim ki bura bilinmesin arkadaşlar. Çünkü ne diyoruz? Kaçak gazlardan uzak duralım. Biz burada zirve bir alan tarama, zirve iki Pro'nun bir de yeraltı görüntülemenin burada testlerini yapıyoruz. Testlerini yapıyoruz. Maksat burada arkadaşlar cihazlarımız, cihazlarımızın nasıl bilgi amaçlı, nasıl sistemli çalıştığını size burada bilgilendirmek arkadaşlar. Zirve bir, Zirve iki Pro bir de dört D yeraltı görüntüleme cihazını burada testlerini yapacağız. Şimdi bak, şuradan bu oda çok geniş, aşağı kadar iniyor. Bakın arkadaşlar, bu duvar hareketini verdi. Net verdi. Sen olduğun yerde kal, hiç kıpırdama. Şu duvar burada ne diyor? Şöyle bakalım. Bu da duvar. İçeri girdim. Görüyor musunuz? Boşluk arkadaşlar aşağı kadar gidiyor. Maksat ben burada yan taraf şu biçime kadar, şurası duvar. İçeri girdim, boşluk. O da mükemmel büyük arkadaşlar. İnanılmaz büyük. İçinde tutuş hareketlerime bakın. Net. Sen burayı göstere dur. Ben bir de zirve bir, zirve iki Pro'yu alıp geleyim. Bu şekil göster. Aynı şekil. Arkadaşlar dört D yeraltı görüntüleme cihazımızla da bakacağız burayı. Şu duvar. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Boşluk hareketini. Şöyle yakın çekimde çek. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle tutayım hatta. Çift elimle tuttum bakın. Görüyor musunuz? Hani bazı soytarılar var ya, onlara demek istedim. Yani elinle sallıyor diyor ya, hiç alakası yok bakın. Burasını sıkmıyorum. Tam boşluğun üstündeyim. Mükemmel dönüyor.
Algılama süper arkadaşlar. Net. Söze gerek yok. Bir de buradan geleyim. Şu civardan. Duvar verdi. İçeri girdim, boşluk. Şöyle geçeyim. Bakın. Şu yandan tutuyorum. Duvar. İçeri giriyorum, boşluk. Abi hemen atıyor. Çok fena boşluk var. Algılama süper. Kaldırırken yavaş. Şu hareket görüyor musunuz arkadaşlar? Mükemmel. Şimdi arkadaşlar burayı görüntüleme cihazıyla bakalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Çevreyi göster. Bakın şöyle burayı yamacı. Şuradaki kesme. Buradaki kesmeye bakın. Bir de burayı şimdi görüntüleme cihazıyla bakacağız arkadaşlar. Net burada, deve de burada. Deve ve zemin altı bir oda demek. Her şey burada. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Zirve bir dört D yeraltı görüntüleme cihazı. Yeni nesil cihaz. Dağ logomuzu görüyorsunuz. Başka cihazlarla karıştırmayın. Zirve bir dört D yeraltı görüntüleme cihazı arkadaşlar bu. dört D, üç D çekebiliyor. sekiz metre ile on metre toprağın manyetik alan anonim değerlerine göre arkadaşlar size veri veriyor. Şuradaki düğmeden açıyoruz. Bluetooth'la bağlayacağız. Şurayı açtık. Açtıktan sonra cihazımızı şöyle koyalım. Koyduktan sonra arkadaşlar telefonumuzu alıyoruz. Android telefon olacak. Telefonu aldıktan sonra Zirve bir yazılımımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi Zirve bir yazılımımız. Biz burada zemin taraması yapacağız. Oda, odayı tespit edeceğiz şimdi. Sadece kısa bir veri vereceğiz. Buradan geldik. Burayı vur, elliyoruz. Şimdi burada otuz, mesela adım mesafesi otuzar santimde vuracağız. Yukarıyı hiç ellemiyoruz. Genişliği hiç ellemiyoruz. Yüksekliği hiç ellemiyoruz. Siz veri vururken burada bakın beşe beş yapmışım. beşe beş. Burada ben beşe beş vuracağım. Normalde on bir on bir vuruluyor. O da mahzen tünel için, bir de uzun olmaması için ben burada beşe beş vuracağım. Bağlanmak için şuradaki tıka bağlıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Burada ne diyor? Örnek al diyor. Çekime başlamadan önce arkadaşlar üç D bu şekil kapatabilirsiniz. iki D'yi kapatabilirsiniz. üç D çeker. Eksen çizgisi açık olacak. ızgara açık olacak. Derinlik kapalı olacak. Bu da linerde olsun. Şimdi biz örnek alabiliriz. Hemen böyle geçeyim ben. Şurada. Kuzey ile arkadaşlar güney. Kuzeye doğru gideceğim. Geri geri de güneye, e, güneye doğru gelmiş olacağım arkadaşlar. Yani kuzeye doğru gidiyorum. Arkam dönük geri geri geldiğimde zikzak çizerek soldan başlayıp sağa gideceğimiz için kuzey güneyi hesap ederek veri vurmanız gerekiyor. Şimdi ilk verimizi telefonumdan alıyorum.
Bismillah. Aldık. Şimdi burada ne yapıyorum? otuz santim bu tarafa çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu şekil çekiyorum. Arkadaşlar bakın. Burada değerli metal olmadığı için ne algılamış burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tüm eksi altı, eksi yedi, yedi yetmiş sekiz, altı on altı, yedi yetmiş sekiz, yedi yetmiş sekiz. Burada ne demek istiyor arkadaşlar? Burada ondan büyük rakam olmadığı için sadece burada odayı net algılamış arkadaşlar. Net algılamış. Şöyle büyütüyorum ki tam görün. Şöyle net olarak odayı burada net algılamış. Odanın derinliğine bakacağız. Derinliğine baktığımızda bakın arkadaşlar. iki otuz altı, iki elli, iki otuz altı, iki elli, iki otuz altı, iki yirmi beş ortalama vermiş. Yani bu değer, e, derinlik bir de arkadaşlar iki yetmiş beş vermiş. Burası arkadaşlar iki elli, iki elli ile iki yetmiş beş arasında buranın derinliği varmış. Buradan çık. Gördünüz mü arkadaşlar? Katman altta odayı dört D'de net olarak vermiş. Şöyle bakın. Bakın. O da şu şekil bakın. O da net olarak belli arkadaşlar. Şöyle bak. Görüyor musunuz? O da net belli. Arkadaşlar dediğimiz gibi odayı net tespit ettik. Zirve bir alan tarama, zirve iki Pro ile de baktık burayı. Burası Pro ile de bakayım. Bakın. Bu zirve iki Pro net. Bakın. Net arkadaşlar. Söze gerek var mı? Söze gerek yok. Bir dahaki videoda diyorum görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar. Hoşça kalın.